Güzel mercanlar.
Keşke şu yağmur biraz dursa Sally.
Çok haklısın Nick. Dışarı oynayamayacağımız kadar ıslak.
Aa.
İşe bakın, şapkadan tırnağa sırılsıklam oldum.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Şükür ki bulabildim sizi. Yardımınız gerekiyor.
Sorun nedir?
Dostum Tır Tır Tırtık. Ailesinin yanına dönmesine yardım etmelisiniz.
Elbette ederiz.
Onu hemen bulsak iyi olur. Yoksa bu yağmurda sırılsıklam olacak.
Gideceğimiz yer buradan çok daha ıslak.
Öyle mi? Hiçbir yer buradan daha ıslak olamaz.
Olur. Denizin altındaki dalgıç kayalığı, tır tır tırtık bir balık. Yardım eder misiniz?
Elbette ederiz.
Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
Cevap ver anne. Tamam.
Annen sesini açık ve net duyuyor Sally. Tamam.
Tır tır tırtığı bulmak için dalgıç kayalığına gidebilir miyiz anne? Tamam.
<laughs> Tır tır tırtı bulmak için dalgıç kayalığına mı? Elbette. İyi eğlenceler. Tamam.
Teşekkür ederiz anne. Tamam.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Bir dosta yardım ekibi. Hazır mıyız?
Evet.
Dosta yardım ekibi hazır.
Daha ne duruyoruz o zaman? Tır tır tırtık bizi bekle. Geliyoruz.
O halde kemerler. Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Dalgıç kayalığına kayıp balığa gidiyoruz. Eve dönmesi için ona yardım ediyoruz. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. Yardım edeceksek tır tır tırtığa önce küçülmeli sonra dönüşmeliyiz denizaltıya.
Harika!
Sonuçta bu bir acil durum değil mi?
Sen küçülme düğmesine bas Sally. Sen de denizaltı kolunu çek Nick. Dalalım, dalalım, dalalım. Yaşasın!
Düşün peşime. Tır tır tırtık beni tam şurada bekliyordu. Yoksa şurası mıydı?
Hey bakın, mavi bir balık bize yüzgeç sallıyor. Tır tır tırtık o mu?
Kesinlikle o.
Merhaba kedi. Aa, bakıyorum arkadaş getirmişsin.
Evet, bunlar Nick ve Sally.
Merhaba Nick ve Sally.
Merhaba tır tır tırtık. Sana yardıma geldik.
Çok iyi yardım ederler ve yollarını bulmakta da çok ustadırlar.
Peki aileni nasıl kaybetti?
Biz yolumuzu kaybettik. Öyle değil mi kedi? Ona güzel mercan kayalığımızı dolaştırıyordum ve sonra...
Mercan da nedir?
Mercanı mı sordun? Aa, o etrafımızdaki kaya benzeri şeyler.
Ha, ne kadar da güzelmiş.
Öyle güzellerdir ki illa çizmeliyim dedim. Buraya son gelişimde o kadar güzel mercanlar görmüştüm ki hepsini tek tek çizmek istedim.
Farklı şekiller bulalım derken çok çok eğlenmeye başladık, değil mi kedi?
Aa evet. Sonra bir de baktık ki evden fazla uzaklaşmışız ve tır tır tırtığın ailesini kaybedivermişiz.
Hey! O zaman çizimlerdekilere benzer mercanlar bulmayı başarabilirsek...
Bu bizi tır tır tırtığın ailesinin yanına kadar götürür.
Elbette, bu harika bir fikir.
Ne kadar akıllısınız çocuklar. Çok iyi yardım ederler diye söylemiştim.
<laughs> En son hangisini çizmiştin?
Dur biraz düşüneyim. Evet, geyik boynuzuna benzeyen mercanı çizmiştim.
Dost yardım ekibi hazır.
Nerede olabilir acaba?
Ah, işte orada onu görüyorum.
Ne kadar da akıllısın.
Baksana, gerçekten de geyik boynuzuna benziyor.
Evet, aradığımız şey buydu işte.
Evet, ne kadar da güzel çizmişim. Kendimi övmek gibi olmasın ama.
Mercanların ne kadar da farklı şekilleri var.
Aa, bekleyin, orada bir şey kıpırdıyor, bakın.
Merhaba.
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 Bunun içinde yaşıyorlar. Kim bunlar?
Bu çocuklar mı? Onlar polip.
Polip mi? Tuhaf bir isim.
Evet öyle ve haklısınız. Onlar bunun içinde yaşar.
Bu küçük mağaralarda mı?
Evet, çünkü bu mercan. Onu biz yaptık.
Ha, bütün bu mercanı siz mi yaptınız?
Sadece biz değiliz.
Hayır, tek başına biz değil. Bu kadar büyük bir mercanı yapmak çok ama çok zaman alır çünkü.
Bir kısmı da anne ve babalarımız yaptı.
Ve tabii büyük anne ve büyük babalarımız ve onların büyük anne ve büyük babaları ve onların büyük anne ve büyük babaları.
Ne kadar çok anne ve baba var. Söylemesi bile zor.
Hepsi yapmamıza yardım etti.
Sert mercanın içinde yaşamak bize büyük güven veriyor.
Bu çok etkileyici.
Aa, evet, kesinlikle öyle.
Şimdi ne tarafa?
Bence şeye doğru yüzdük. Şu tarafa. Baloncuk kümesi gibi görünen mercanı geçtik.
Bu baloncukları mı kastediyorsun?
Evet, hadi gidip onları bulalım.
Güle güle. Hoşçakalın polipler.
Şu tarafa bakın.
Bu mercan tıpkı baloncuğa benziyor.
Aman da aman, kesinlikle bir baloncuk kümesine benziyor bu.
Ne kadar da güzel değil mi ama?
Aa bakın, burada da polipler var.
Merhaba.
Tekrar merhaba.
Tekrar merhaba mı?
Elbette daha önce de gelmiştiniz.
Geldik mi?
Elbette geldiniz. Sizi gördüğümü hatırlıyorum. Mavi bir balık ve çizgili şapkalı bir kedi.
O zaman doğru yönde yüzüyor olmalıyız.
Ha, evet hatırlıyorum. Şimdi de dümdüz yüzüp masaya benzeyen bir mercana geçeceğiz.
Demek ki sırada o mercan var.
Hadi gidelim.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Burası da çok tanıdık geldi. Sanırım eve yaklaşıyoruz.
Ve eğer yanılmıyorsam bu mercan tıpkı benim resmimdekine benziyor.
Bu da yassı, tıpkı bir masa gibi.
Hatta üzerinde yürüyebilirim bile.
Hey, mercanımızın üzerinde yürümeye kalkma sakın.
Ay affedersin.
Yoksa kırarsın.
Ve bunu yapmak bizim çok zamanımızı aldı.
Merak etmeyin, dikkatli oluruz.
Aa, nerede olduğumuzu biliyorum. Şu kayanın arkasına geçtik mi ailemi de bulduk demektir.
Harika, hadi gidelim.
Hey, şuna baksanıza.
Bu benim çizdiğim ilk mercan.
Tıpkı bir şeker kümesine benziyor.
Hem de çizgili. Tıpkı kedinin şapkası gibi.
Ha, işte buradan başlamıştık.
Merhaba Tırtır Tırtık.
Evine hoş geldin. Teşekkür ederim çocuklar. Ben de geri döndüğüme çok sevindim.
Bakın işte bir arkadaş daha geliyor. O da bize merhaba demek istiyor Tırtır Tırtık.
Bu bir deniz yıldızı.
Ha, olamaz, kaçın kaçın, saklanın.
Galiba herkes bu deniz yıldızını gördüğüne sevinmiyor.
Deniz yıldızı mı? Onlar poliplerin dostu değildir. Deniz yıldızları polipleri yemek olarak görür.
Kedi polipleri yemesine izin veremeyiz ama.
Ne yapabiliriz?
Siz o işi bana bırakın. Tehlikedeyse polipler yapmalı bir şeyler. Belki bu işi bizim için halleder bizim şeyler.
Hayır. Olamaz. Dur deniz yıldızı.
Olamaz, olamaz, hayır.
Aferin size şeyler. Hadi artık rüzgara dönün bakalım.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kurtulduk.
Ah, tır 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 tık. Demek buradasınız.
Ha, merhaba anne.
Ah, nereye kaybolmuştunuz?
Hepsi benim yüzümden oldu. Eğlenceye öyle dalmıştık ki nerede yüzdüğümüze dikkat etmeyi unutmuşuz.
Biraz kaybolduk da anne.
Hiç sorun değil. Sağ salim geri dönebildiniz ya.
Nick ve Selin'in yardımıyla tabii.
Ah, size de teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hiç önemi yok.
Yemekten önce ailenle bir mercan turu atmaya hazır mısın oğlum?
Elbette. Görüşürüz çocuklar. Ve yardımınız için teşekkür ederim.
Çok eğlenceliydi.
Bir ara tekrar görüşelim.
Hey, neredeyse unutuyordum. Benim sana bir hediyem vardı.
Hediye mi?
Bunu senin almanı istiyorum. Belki yine evin yolunu kaybedersin.
Vay canına. Çok teşekkür ederim kedi.
Dilediğin zaman resimlerime bakabilirsin dostum.
Bakarım. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Bir mercana gittik ve güzel bulduk onu. Öğrendik polipler ve kabuklarından oluştuğunu. Şekilleri büyülüyor bakınca, şüphe yok ona. Hatta bazılarının çizgileri benziyor şapkama. Çok uzun zaman alıyor bir mercanı yapmak. İşte bu yüzden gerekiyor onlara çok çok iyi bakmak.
Bu mercan senin kabukların üzerine çizdiğine benziyor kedi.
Ve bu da tır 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 tık Selin'in mercanının üzerinde yüzüyor.
Aa, ne eğlenceli.
Hava yağmurluyken bile.
Çok eğlenebiliyoruz kedi.
Ne güzel resimler çizmişsiniz öyle. Çok da iyi yardımcılardınız. Demek ki kazançlıyım.
Nedenmiş o kedi?
Çünkü ne zaman birinin yardıma ihtiyacı olacağı hiç belli olmaz.
Demek ki artık dosta yardım ekibiyiz.
Ve her zaman hazırız.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>